Oha bu ne?
İlayda kardeşim, abi neredesiniz?
Abi abi
Ben dışarıdayım, burası elmas şehrine dönüştü.
Oh.
Oo.
Arkadaşlar ne yaptı?
<laughs> Şehir gitti.
Videoya geçmeden önce abone olup like atarsan sen de Style ailemize katılmış olursun. Neyse bakalım, iyi seyirler.
Şimdi İlayda yukarı çıktı değil mi?
Efendim abi.
Ona bir sürprizim var, gel. Ben bir garip Keloğlan'ım. <laughs>
<laughs>
İlayda'yım tipine bak ya.
Uçan keltoş büyüsü.
Masum köylüye şu tipe bak lan, dur bir dur. Kızım sana ne oldu da böyle oldun?
Abi hamsi oyunu var ya.
Abi valla bak koyuna girer gibi, koyuna girer gibi. Diye bir girdim bunun saçlarına, hepsi gitti.
Lan kardeşin saçlarını niye kesiyorsun? Bak vallahi üzüldüm ha.
Abi valla bak şimdi hadi top oynayalım o zaman.
Ah!
Ya, ya İlayda nereye gitti lan?
Lan suya niye attın topu? O, lan.
O lan o da ne?
O, lan ben varım, sen varsın. İlayda var orada.
Harbiden.
Aa, en güzel çıktığım resmi koymuşlar.
Ama lütfen bunu yapan kişiye sesleniyorum. Kim yaptıysa İlayda'nın bakın yeni halini koymamışsınız, ayıp etmişsiniz.
Abi sus ya, sus ya.
Harbiden şey keltoş olmamış yani. Abi neyse bir karşıya geçelim. Dur abi topu topu şuraya hemen atayım da.
Ya bence gitmeyelim oraya. Bizi belki tuzağa çekecekler. Nereden biliyorsun?
Abi bir gitmemiz lazım, ben merak ettim. Abi ben bayağı şaşırdım yani. Bu sizi sence ne olabilir yani? Ne düşünüyorsun?
Bilmiyorum Efe de yani tuzak olabilir. Baksana niye bizim fotoğraflarımızı koymuşlar?
Evet ya ben de onu bilmiyorum ama hani ne gibi bir tuzak olabilir? Allah Allah, acaba içeride ne var?
Ama bilmiyorum bak, bir yandan da içine girmek istiyorum. Bunun içinde ne var acaba, böyle kocaman bir şey.
Ben de ben de abi merak ediyorum yani.
Aa İlayda girdi bile.
İçinde, içinde güzel şeyler bul-, bulsak ne olur?
Oo.
Bakalım lan yukarıda bir ışık mı? Aa yukarıda bir düğme var abi.
Aa. Evet evet orada düğme var.
Hadi çıkalım.
Sanırım oraya gidip basmamızı istiyorlar da. Ya Allah aşkına niye buraya koymadınız da oraya koydunuz? Ben onu çok merak ediyorum. Şimdi oraya nasıl çıkacağız?
Harbiden abi bizi yormak istemişler.
Abiş ben uçarım.
Evet.
Ben bir sincapım.
Ha bak bak şu an uçtum. Sincaplar uçabiliyor mu?
Aynen bak şu an için sincap eşyalı var.
Bir dakika, benim bende şöyle bir şey var. Valla senin bahçenden çalmıştım Efe.
Bakayım. Aha.
Of.
Abi benim bahçeme nasıl trambolin çalıyorsun? Aa lan oğlum ne vuruyorsun lan?
Lan bir vurmayın birbirinize.
Aa!
Vurmayın, çok tehlikeli.
Zaten sincap gibi. Abi kafasını kafasını zaten keltoş yaptık, sincap eşyalı.
Hı.
<laughs>
Abiş.
Hı. Lan olmuyor, yetişemiyoruz.
Abi size bir haberim var.
Dur yetişiyorum, yetişiyorum, yetişiyorum.
Hı. Hı. Allah meşaleyi kırdım. Oho.
Hadi, hadi kırdım.
Allah.
Değiyorum, değiyorum, değiyorum. Değiyorum, değiyorum, çok az kaldı.
Lan çekiyorum.
Bir tane daha.
Ah havle.
Sakin olun. Bende merdiven var.
Ha, oğlum niye bizi uğraştırıyorsun? Eşya olmuş bak.
Sen itfaiyeci misin? Niye yanında merdiven taşıyorsun?
Aynen.
Abi ne olur ne olmaz.
<laughs>
Her zaman yanımda altmış dörtlük merdiven taşıyorum.
Abi bu herkese sataşıyor ya. Bu herkes sataşıyor ya. Kaçtığında bir yerlere kaçmak için merdiven kesin bulunduruyor yanında.
Ne oldu lan?
Ha <laughs> bak bak.
Aferin aferin, iyi bildin abi. İyi bildin, iyi bildin, iyi bildin.
<laughs>
Dur, sakın tıklamayın oraya, sakın tıklamayın. Lan vurma sana, vurma vurma dur.
Aa! <laughs> Ay ben basacağım. Aa, aa, lan aa, trambolin düştü.
<laughs> Korktum.
Hadi.
Evet şimdi ne yapacağız? Bir şuraya kırsam mı?
Aa!
Lan! Lan vurmasa eşşoğlu eşek.
<laughs>
Şimdi tıklasak mı tıklamasak mı? Bak çok sakıncalı olabilir.
Ben göremiyorum yeri ya.
Lan!
Aa!
Ne oldu abi?
Ya oğlum.
Ya küçücük bir şeysin, on kişilik yer kaplıyorsun ya.
Bu seni daha devirdim ya. Harbiden ya, Allah Allah. Geldi bizi devirdi ya. Bence basalım gitsin ya.
Kime?
Bassın gitti.
Lan!
Ne olacak şimdi?
Bir ses geliyor.
Ne oldu? Ne oldu şimdi? Ne oldu ki?
Aa!
Aa!
Oh!
Lan! O
Lan! Oh! Lan ne oluyor?
Lan, lan, lan ne oluyor?
Lan!
Lan ne oluyor?
Ay!
Aa, abi! Aa!
Oh! Ben ölmedim.
Abi! Abi!
Bunu kim yaptıysa on...
Çok seviyorum. Abi bu ne abi? Abi öldü.
İlayda suda.
Ne yaptınız? Ya o düğmeye tıklayan aklımı, zihnimi.
Oha bu ne?
Aa, aa, beni fırlattı. <laughs> İleride iyi misin?
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin. Allah!
Abiş.
Bu ne lan böyle?
Oğlum büyüyor.
Oy!
Bu ne?
Abiş ne yapacağız ya? Arkadaşlar nelere nelere geldik. Ya şehrimizin yarısı gitti. Şuna bakın arkadaşlar. Şehrimiz yok oldu lan.
Kim bastı o düğmeye? Efe bastı değil mi? Efe, düzel şimdi, nasıl düzeltiyorsun hadi.
Am spoiler var. Am.
Ne olacak şimdi? Bu ne ya? Abiş ne yapacağız? Bir akıl fikir ver.
Şş, ortada dünya kalmadı, dünya kalmadı.
Abi ben bir tane daha T N T buldum. Ben bir tane daha T N T buldum. Bu.
Bu ne?
Yapma.
Lan ne yaptın?
Ben artık ölmek istiyorum hadi.
Elmas elmas. Bu elmas şeyi.
Ne oldu şimdi?
Galiba içine girdiğim için bozuldu.
Evet kan abi çık içinden.
<laughs> Lan!
Çık abi içinden.
Oh!
Lan elmas yağıyor.
Lan elmaslar!
Oğlum elmas yağıyor.
Oh!
Ne oldu?
<laughs>
Oha!
Two hours later.
Bilmiyorum İlayda kardeşim. Abiş neredesiniz?
Abi abi T P atalım hadi.
Ben dışarıdayım, burası elmas şehrine dönüştü.
Aa, oh.
Oo ne olmuş? Bizim evden mi elmas olmuş?
Siz neredesiniz ya?
Nereden elmas olmuş mu?
Neredesiniz?
Bilmiyorum ki ben ben abi şeydeyim. Heh, ben o topraklı yerdeyim.
Hazır mısınız?
Heh, buldum size.
Lan hadi hadi.
Hazır mısınız? Geliyor. Geliyor. İzle, izle, izle.
Lan ne yaptın?
Oh!
Oh!
Oh tövbe tövbe, ne oluyor?
Oha! Arkadaşlar.
<laughs> Abi kavga çıktı. Fight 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 fight. Saldırın bakayım aslanlarım.
Aa, kedi de tavuğu yedi.
Evet abi şimdi her tarafı şimdi ormanlar çevireceğim. Alın orman oldu her taraf.
Yapma artık, yapma.
Oğlum ne yaptın?
Alın orman. Her taraf orman oldu işte abi.
Atla artık köpek.
Lan zaten ormanda.
Allah. Zaten ormanda.
<laughs>
İleride başka ne var abicim?
Abi hazır mısın? Bu sefer ulti atıyorum.
Hazırım.
Atom bombası.
Lan yapma onu.
Lan! Oğlum manyak!
Valla ben bıktım ya, ben bıktım.
Kaç kaç.
Ne oldu?
E ne oldu şimdi? Hani hiçbir şey olmadı.
Dondu. Geliyor, hazır mısın?
Ben kaçıyorum, uzaklara gidiyorum.
Geliyor.
Ay, gidemiyorum.
Tam dondu. Şu an çok pis.
Oha.
Arkadaşlar birazdan çökeceğiz herhalde. İlayda'nın patlattığı T N T'ler hani artık kaldırmıyor işi, hayatımız, şehrimiz.
Biraz.
Evet şu an hala arkadaşlar her şey oldu.
Hani bir şehrimiz var diye bizim artık yok.
<laughs> Bizim bir şehrimiz vardı ya, artık o yok oldu.
Artık Şehrimiz yok. Abi bomba hala patlamadı.
Ya e, erkek şey havada uç.
Yok baş. Koyacaktım.
<laughs> Lan.
Oha! Hapisten şey geldi.
Artık patlatma bir şeyler.
Ya.
Şimdi abişler ultilerimi atıyorum.
Ha.
Bu bir. Geliyor. Zınk.
Gelmesin artık,
Öyle oğlum.
Love.
gelmesin.
Love T N T bu. Çıkın çıkın. Love T N T bu, ölmeyin. Abi şimdi havaya bakın.
Ne lav mı fışkırıyor?
Abi şimdi havaya bakın şimdi.
Ne yapıyorsun oğlum?
<laughs> Şimdi havaya bakın.
Aha bakalım. Lan milleti öldürdün.
Bakın bakın.
Oh.
Lan lan şöyle
Lan. Lan ne yaptın?
Lan oh, ne oluyor bu lavlar nereden geliyor?
Oğlum sen ne yaptın? Arkadaşlar ne yaptı?
<laughs> şehir gitti.
Lan komik mi komik mi şehrin?
Oğlum sen niye gülüyorsun?
<laughs>
Kafayı yemiş bu.
Efe abi gel. Şimdi bak.
Oğlum bir su mu yok mu lan? Gerek içine şurada ha suyu.
Ya bir oyun kendine gelseydi, oyun kendine gelseydi.
Ha tamam bir rahatladım.
Şimdi bunun su versiyonunu yapayım mı?
Ne yapıyorsun abi? Yapma.
Hayır, sönsün.
Artık kaldım. Oğlum bir git sönmesin.
Sönsün sönsün. Ya sönsün ya.
Abi şunu kapat sana abi. Lan ne yaptın? Ya manyak arkadaşlar bu.
Yani bir şey olmadı bunda.
Ayı olayı.
Tamam. Tamam bak abi aklınızdan bir şey tutun şimdi.
Ya tutmuyoruz. Ben bugün
Patladı. Oha!
<laughs> Bak lav yaptım. Alın size olsun.
Ne yaptın sen? Sen ne yaptın?
şehrimizin üstünde uçan sular var arkadaşlar. <laughs> Abi oğlum dünya şehrin suyun altında kaldı. Arkadaşlar ya ne yapacağız bilmiyorum. Abi neredesin? Heh burada.
Evin içine giriyorum. Evin içine giriyorum.
Aa evin içine bakın.
Lan!
Lan evimizin içi.
Kimse bana artık, <laughs> kimse bana artık maymun diyemeyecek. Oo.
Sen maymunlar kralısın.
Oğlum sen maymunlar kralısın harbiden. Sen eşşoğlu beş kulaklarının kralısın.
Ha, abi şehirde kayboldum.
Yalnız farklı bir tarz oldu.
Arkadaşlar şöyle çıkalım.
Baksana pencereden bak bir. Çok güzel bir tarz oldu.
Aynen abi bayağı iyi bir tarz olmuş yani. Sen bu şehirde artık nasıl yaşamayı planlıyorsun?
Evet.
Allah Allah ya.
İlayda yaptı. İlayda bak hala patlatıyor. Yeter lan.
Hayır ya, elim çarptı, elim çarptı, elim çarptı.
Anladım.
Lan evimizin önü. Ne olmuş?
Oğlum o ses ne?
<laughs>
<laughs> Sesler geliyor, şarkı sesleri geliyor.
Evet.
Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. Zaten bizim şehrin yedeğini almıştık, o yüzden sıkıntı olmayacak. Ama gördüğünüz gibi bütün şehir, Minecraft falan mahvoldu yani. Sağ ve solda çok güzel videolar var, onları tıklayıp izleyebilirsiniz. Aşağıdan kanala abone olabilirsiniz. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın ve bay bay.